Araf müzikali nasıl başladı hikaye?
Araf müzikali. Araf müzikali nasıl başladı? Bir gün Ufuk dedi ki böyle bir iş var. Böyle bir karakter. Ben ilk baktığımda anlamadım işi. Yani Araf müzikali diyor işte.
Yanlış mı söylüyorum? Araf mı demeliyim?
Araf'mış evet. Biz onu uyarıldık.
Ha, teşekkür ederim.
Yani Araf diyorlar ama Mor ve Ötesi Araf olarak söylüyor.
Araf değil, Araf.
Yani Araf'mış evet, aslında Araf'ta kalmak.
Ha, A'yı uzatıyoruz. Ha, ben Araf derim hep.
Kalınan bir yer gibi. Yani 1,5 A gibi aynen.
1,5 A gibi. Aa, peki.
Geldi iş, okudum, ilk anlamadım tabii ki. Sonrasında görüşmeye gittim işte Ömer hocamız, Ömer Fırat Köker. Nasıl buldun falan dedi. Şimdi bilmiyorum ki hani nasıl bir şey, kağıtta bir şey var böyle yazılar falan var hani böyle askerden de yeni gelmişim, bir ay olmuş böyle.
Bulacağım inşallah.
Siz dedim anlatın ben dinleyeyim, ben dinlemeyi çok severim falan dedim.
Bak uyanığıma benim.
Çünkü <laughs> aynen şey yapamıyorum, nasıl buldun okuduğumla okey orada şarkı, arada Hamlet oynayacağız, arada şarkılar girecek. Bunu anladım aslında ama onlar anlattıktan sonra işte bak böyle şurada bunu yaptık, fikirlerini anlattılar ve ben dedim bu işin içerisinde olmak istiyorum.
Evet.
Zaten tiyatro yapmak istiyordum ama tiyatroya değerli bir vakit ayırmak gerekiyor.
Çok istiyordun, evet. Evet.
Yani sadece vakit ayırmak değil, konsantrasyon da gerekiyor ve ben o ara işte setlerden dolayı buna layık bir vakit ayırabileceğimi düşünmüyordum.
Hı hı.
Böyle olunca tam sırası dedim şu anda. Hani askerden gelmişim, Hamlet gelmiş, böyle işim de yok şu anda, rahat da bekleyebiliyorum.
Evet.
Ve dedim yapalım bu işi. Hem tiyatro var, hem müzik var, hem rock müzikali aslında yani bir Mor ve Ötesi var.
Muhteşem. Evet.
Zaten ülkede 3-5 tane insanın müzikali yapılsa bu kadar sevinirdim.
Doğru söylüyorsun.
Şey tarafında da değildim. Mesela Broadway uyarlamaları bir şeyler oluyor ama ben Türkçe bir grubun, Türk bir grubun müzikali olduğu için bu bir başkaldırı gibi düşünüyorum zaten.
Doğru söylüyorsun.
Tamamen yabancı bir metne Türkçe şeylerle aslında sanatın ortak bir alanda buluştuğunu da gösterdiğini düşünüyorum. O yüzden ben çok mutluyum Araf'la şu anda.
Muhteşem yani öğrenmiş olduk 1,5 aile Araf. Doğruyu söyleyelim, önemli.
Hı hı.
Çok kıymetli çünkü evet Shakespeare'in ölümsüz oyunu Hamlet'le Mor ve Ötesi'nin şarkıları birleşti. Ömer Fırat Köker proje tasarım ve yönetmenliğini üstlendi. Firuze Elif Şahin çevirmenliğini yaptı. Hamlet tekstini bir daha mı çevirmiş Firuze? Buradan bunu mu anlıyoruz?
Evet, evet. Hı hı.
Sıfırdan tekrar çevirisi yaptı. Ayça Seymen, Ömer Fırat Köker, Seda Güney uyarladı. Ve seninle birlikte çok kıymetli bir oyuncu kadrosu var. Birbirinden sevdiğim isimler var. Şifanur Gül, Reha Özcan, Canan Ergüder, Beyti Engin, Cem Güler, Yunus Emre Terzioğlu, Ece Yaşar, Ayşe Buse Özgel, Ayşegül Aslan Öcal, Bahar Elden, Bartu Ayaz, Beril Korkmaz, Ezgi Acıoğlu, İlteriş Berat Bakırhan, Yağmur Elif Seber, Zeynep Çötelioğlu.
Dostlara selam, Araf'a devam.
Of, gerçekten hepiniz yani inşallah ağırlayabildiğimiz kadar oyuncu dostlarımızı ağırlamayı çok isteriz.
<chuckles> Vallahi.
Araf'ı duyurmak isteriz. Yoğun mu oynayacaksınız?
Ya ilk sezon için güzel bir yoğunluğumuz var.
Tamam.
Yani her izleyenin bence yetişebileceği bir takvim oluşuyor.
Tamam.
Farklı şehirler takvimi de gitgide eklenmeye başlıyor. Şu an daha yayınlanmayan var.
Ha, şehirlere turneniz de var.
Bursa var 18 Ocak'ta, 27-28 Ocak Ankara var.
Aa, harika. Harika.
Sanırım bir İzmir gelecek. Bir iki şehir daha varmış ama daha bize netleşmediği için.
O zaman dekorunuz böyle taşınabilir bir dekor aslında. Bu çok kıymetli bir şey.
Evet öyleymiş ama bizim yani tabii ki de taşınabiliyor fakat farklı şehirlerde belki sahnenin durumuna göre, büyüklük durumuna göre bir alternatifimiz var gibi biliyorum.
Revize edilecek.
Yani yarım gibi bir şey duydum.
Şu çok önemli. Tabii ki bulunduğunuz sahnenin o görkemi ve ihtişamı, görkemle ihtişam aynı olabilir belki ama bana aynı kelimelermiş gibi gelmiyor.
Hı hı.
Dolayısıyla muhteşem bir dekorun önünde izlemek Araf'ı çok güzel olur ama gönül ister ki bütün ülkeyi dolaşsın. Bu anlamda çok kıymetli turne yapıyor olacağınız bilgisi. Sakla Beni. Sakla Beni setine geldin, muhteşemdin performansınla. Canım kızımla da şahane bir ikili oldunuz.
Keyifliydi Sakla Beni seti.
Her ne kadar, evet, Asude çok, yani bence genç kadro olarak hepiniz çok kıymetlisiniz orada.
Müthiş bir yetenek. Müthiş. Bence de müthiş.
Zaten şahane de bir dörtlüydünüz baktığımızda. Her ne kadar karakter olarak damadını sevmeyen biri gibi görünsem de 3-2-1 kayıt dediklerinde ve performans bittiğinde kestik dediklerinde damadım o benim diyerek yırtındığım bir karakteri canlandırdım çünkü bence harikaydınız yan yana da.
Evet ya.
Seyirci de bunu istedi. Günün sonunda da hikaye öyle bağlandı.
Güzeldi, çok keyifliydi, çok.
Peki şöyle anlatayım. Let me put it this way. Festival yolculuğuna başladı. Anlatır mısın?
Evet. 2,5-3 sene evvel çektiğimiz bir kısa filmdi.
Hı hı.
Damla Ersan yazdı, yönetti.
Hı hı.
Kendisi çekti.
Hı hı.
Hikayede ki homojenlik beni çok almıştı orada. Bir kadın ve erkeğin güncel dönemdeki ilişkisini anlatıyor aslında. Önceden hep erkek koşarmış muhabbetleri vardır ya, işte o efsaneyi aslında artık yalanlayan ve bunun gerçek olduğunu anlatan bir şey. Düşünce sisteminin değiştiği, erkek kadın yeri geldiğinde yer değiştirdiğini ve bunun bariz bir şekilde hani bedenlerde ben kadın gibi düşünüyorum, o erkek gibi düşünüyor.
Hımm.
Benim amacım evlenmek, daha kadın gibi belki de işte ona dayanmak gibi birçok yerden böyle geniş bir yelpazeden olan gerçekten kısa ama öz bir film.
Tamam.
Yani böyle dediğim gibi o homojenlik anlatım, hiçbir şey yapmayacak olmak benim çok hoşuma gitti.
Çok güzel. Hımm.
O sanat filmlerinde vardır ya böyle sadece konuşursun ve çok küçük küçük oynarsın böyle. Onlar böyle Şansa güzel de gitti. Bir en iyi film ödülünü aldık. Nereden de hatırlamıyorum. Diyarbakır'da en iyi erkek oyuncu ödülü getirdi.
Hı hı.
Şu an hala gezmeye devam ediyor. Finalist oluyor falan. Keyifli bir heyecanmış aslında sanat filmi, kısa film böyle festivallerde bir filmin yarışması da çok güzel bir heyecan oluyormuş.
Çok. Kısa filmlerdeki büyüde kendimi en çok kaptırdığım ama hayatımda hiçbir zaman uygulamadığım en büyük detay az konuş ama çok şey anlatsın.
Evet.
Ben bunu asla beceremiyorum çok çenesi düşük biri olarak. Ama kısa filmlere bayılıyorum, kısa film izlemeye bayılıyorum ve her seferinde de böyle oluyorum. Allah'ım az zamanda ne kadar çok şey anlattın, darısı başıma. İki cümle kurayım, o kadar çok şey anlatsın ki.
Ben de ya.
Ama yok, benim illa böyle insanlığın yaratılışından başlamam lazım bir şey anlatmak için.
Dizide ben de öyleyim. Biz replik geliyor, onu 3'e katlıyorum işte. En son Sakla Beni'de de Nadim Hoca çok şikayet eder. Tamam Baran sen yapma onu falan derdi böyle. 3 katı söylüyorum repliği çünkü onu anlayayım bir şey, daha iyi anlatayım diye düşünüyorum ama.
Ben de karakterin başından başlıyorum. Birinci bölümden başlıyorum. Kritik sahnelerde anlat. Bence montajda güzel şey yapıyorlardı, bizi kesiyorlardı.
Evet bence de.
Olsun, malzeme veriyoruz işte oyuncu olarak. İstediğini kullansın, istediğini kullanmasın.
Orada öyle bir şey yani, evet.
Değil mi yani? Ne var?
Cue'larımızı verelim, şey, montaj payını verelim de onun dışında.
Evet, başı sonu belli, ortasını istediğimiz gibi doldurma serbestliğimiz olmasın mı şu hayatta?
Olsun.
Olsun.
Olsun, valla olsun.
Ama Allah kısa film gibi az öz konuşup çok şey anlattığımız günleri de en azından bana nasip etsin istiyorum bazen.
Olsun, setler böyle daha kısa vakitlerde bitsin falan, böyle kısa kısa çekelim.
Evet. Evet ya.
Çeşit olsun.
Babacığın.
Evet.
Hadi anlat.
Babam <chuckles> falan ağlıyor.
Ah seni seviyorum.
<chuckles> Ya babam da annem de, şimdi sadece babam deyince annem,
Tabii ki. Anneciğin ayrı konuşacaktım.
ikisi müthiş bir denge bence.
Evet.
Şanslıyım ki onlar bu dengeyi yakalamış kendi aralarında ve bize de aslında bunu yansıttılar.
Kaç yaşındalar?
64 doğumlu babam, 68 annem şu anda.
Gençler.
Evet yani babam hırslı ve mücadeleci bir insan. Tuttuğunu koparan bir adam. O yüzden emekli mümessil şu anda.
Oy.
Aslında hayatına mümessil olarak devam ediyor vesaire. Hani biz bütün dönemimizde aslında babam mümessildi. Ama başarılı mümessildi. İşte ilaç sattığı ilaçlar neydi? Bir sıralama yapılıyor, bir şeyler yiyor ya, isim vermeyeceğim de.
Boş ver. <chuckles> Evet o.
Orada birinci gelirdi işte, dereceye girerdi. Yurt dışı toplantıları böyle babamın adına özel kalemler, bumeranglar, böyle eşantiyon bir şeyler gelir ya o firmalardan. Hep bunları da gördüm falan. Sonrasında emekli olduktan sonra da babam devam etti. İşte medikal sektör üzerine ilerledi.
Hı hı.
Ondan vazgeçti ve sonra dedi ki ben baharatçı olacağım.